Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta maden yapacağız arkadaşlar. Bu videoya ben çok like istediğim için bu videoya arkadaşlar 20 like gelirse sizden çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada saat kaç? Saat arkadaşlar 12 şu anda. Ben 14'te çekeceğimi size söylemiştim ama bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dün zaten video atmadım. Arkadaşlar bu bölümde maden yapacağız. Ben video dışında arkadaşlar birazcık maden yaptım. İki stack falan taş topladım arkadaşlar. Bir tane kazmam kırıldı. Ve arkadaşlar kömür buldum. Şimdi bu kömürlerin hepsini kazacağız. Sonra ne yapacağız? Sonra birazcık daha maden yapacağız. Hemen şöyle arkadaşlar hepsini kazalım. Kaz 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 kaz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açarsanız her gün attığım video size gelir arkadaşlar. Bu kömürlerin hepsini toplayalım arkadaşlar. Kömürümüz de olsun zaten biraz arkadaşlar. Umarım bu videoda kömür, bir sürü kömür veya şey bulabiliriz, demir. Bu arada video dışında dediğim gibi maden yaptım. Arkadaşlar maden yapıyorum. Şey geliyor ya. Maden yapıyorum ya. Burada hani düzlük yapıyorum ya arkadaşlar. Şey oluyor ya hani şey oluyor. Anneydi, unuttum adını ya. Şurada kömürler var. Unuttum vallahi unuttum lan. Yemin ediyorum unuttum. Ne oldu? Neyse. Şey olur ya arkadaşlar. Bir dakika ben şuraları hemen bir yapayım. Tamam. Hani arkadaşlar ben hani o düzlükteyim ya. Düzlükten arkadaşlar ikide bir çıkıyorum. Kendi evime giriş yapıyorum. <laughs> Bu arada evimin oradan madeni başlattım. Evimin oradan madeni başlatıyorum arkadaşlar. Sonra maden bana geri geliyor ve birazcık daha kömür bulduk. Buradaki madeni arkadaşlar geri çıkıyorum ya. Bir dışında zaten onu size göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel kömürlerimizi buluyoruz. Çok güzel. Baya bir kömürümüz olacak arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kazalım.
Bu arada video 12'de geldiği için bir sıkıntı olmaz umarım. Koyunların sesi çok güzel geliyor. Arkadaşlar bu arada size şunu söylemeyi unuttum. Minecraft'ın seslerini açtım. Koyunların sesi bana geliyor. Ben de daha yeni bu müziği kapatmayı bilmiyordum. O yüzden hep şöyle tabletin sesini kısıyordum. Öğrendim ya arkadaşlar. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Koyunların geliyor. Aa, demir bulduk. Koyunların geliyor. Blok kırma sesi geliyor. Kapı sesi. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı bir güzel. Hem de bir sürü de demir bulduk ha bu arada. Demir cennette mi düştük? Nereye düştük lan? Neyse kaz. Demir demirdir. Kıralım yani. Kazmamız kırılana kadar arkadaşlar maden yapacağız. Kıralım. Çok güzel ses gelmiyor. Arkadaşlar yorumlara yazın. Çok güzel ses gelmiyor mu? Ben de hiç görmemiş gibi yapmışım ha. Neyse arkadaşlar evimize gidelim. Birazcık kendime meşale yapacağım. Bu arada 36 tane kömürümüz var. 36 taneden birazcığını 10 tane 6 tanesini kullanacağım arkadaşlar. Çünkü kömür yapacağım arkadaşlar kendime. Kömür kömür. Şöyle şöyle şöyle. Hop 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 hop. Sonra şöyle gidelim. Arkadaşlar bu arada evimizin önüne sanki bir orman kurduk ha. Vallahi evimizin önüne sanki bir orman kurduk. <laughs> Şöyle 6 tane, tam da 6 tane almışım ha bu arada. Şey yapacağım ben meşale. Şöyle bu demirleri de şurada pişsinler de odunumuz yok. Birazcık odun alalım. Zaten arkadaşlar bir sürü odunumuz var. Şu kadar yeter. Çok da odun harcamak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü odun çok önemlidir. Şöyle. Bu arada ben şunların hepsini koyamıyorum da. Arkadaşlar ben bir dakika şu kamerayı şuraya alacağım. Sonra arkadaşlar geri koyacağım yerine. Çünkü arkadaşlar bunları koymadım. Ha, tamam. Geri alıyorum arkadaşlar yerine. Tamam. Şu demirleri de koyalım. Çok güzel. Şeyi alalım. Hemen. Reklam çıktı bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar kardeşim odama geldi de onu dedim ki çık. Ha? Şöyle.
Arkadaşlar kazmamız kırılana kadar madenimizi yapalım. Bakın <laughs> dönüyorum dönüyorum ya. Nerede olduğumu unuttum. Şuradan mı gidiyoruz? Buradan mı? Buradan. Aynen. Şöyle şuradan döneceğiz herhalde. Yani buradan devam ediyormuşuz. Ben birazcık şuraya dönmek istiyorum. Şöyle. Çakıla geldim ya. Küreğim vardı benim. Şöyle. Şunları da koyalım. 24 tane arkadaşlar şeyimiz var bu arada. 24 tane meşalemiz var. Ben niye o meşaleyi kırdım? Geri koy yerine. Şöyle kıralım. Yine meşalemi alayım. Bu arada burada kesin su vardır. O yüzden şuraya ben tam böyle bu meşale burada kalsın. Şöyle kazmamız kırılmak üzere. Kazmamız kırıldığında videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu videoda 10 dakika oldu. 10 dakika daha az değildir dediğim gibi. Şöyle. Bir sürü de arkadaşlar bu arada bir sürü de taş topladık ha. Ben video dışında arkadaşlar birazcık da maden yaptım. İkisi de taş çıktı. Şöyle. Kıralım. Ben şu altıma tamam koydum. Şurada kırıldı. Ödüm koptu arkadaşlar. Kırılma sesini duydum ya, ödüm koptu. Bu arada ben meşale koyacağım oraya. Çünkü arkadaşlar şey oluyor. Hani şey olur ya arkadaşlar. Hani meşale koymuyoruz ya, orayı aydınlatmıyoruz ya arkadaşlar. Şey oluyor. Orada zombi doğabiliyor arkadaşlar. O yüzden şöyle karanlık yerlere her yere meşale koydum gördüğünüz gibi. Ben şu meşaleyi kıracağım. Ver o meşaleyi. Çok koymuşum çünkü. Şuradan şöyle. Yine etrafımdan dönüyorum ben. Aynen dönüyormuşum ya. Neyse şuradan yine gidelim evimize. Bu arada gece oldu sanki. Bir uyuyayım. Aynen gece olmuş arkadaşlar. Hemen uyuyalım. Arkadaşlar yarın şu evimizin önündeki şu ağaçları kıracağız birazcık. Hepsini kırarız ya. Kıralım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın, hepsini kıralım mı? Şurayı da açayım. Girelim.
Şöyle arkadaşlar blokları koyayım ben. Şunları, sonra şunları, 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 sonra şunları. Bu arada şurada taş varmış, dur. Ya. Şu taşları arkadaşlar ben koyacağım da nasıl koyacağım? Tamam koyuyorum. Aynen. Çünkü arkadaşlar orada kamera var da ben yine o kamerayı döndürmek istemiyorum. Şöyle koyalım meşalelerimizi. Meşale diyorum, kömürlerimizi. Hemen bir tane arkadaşlar kazma yapacağım ekstradan. Çünkü bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar üstüm güzel gözüksün arkadaşlar. Şöyle iki tane de çubuk alalım. Şöyle bir tane kazma. Tamam. Demirlerimiz de pişmiştir burada. Heh, tamam. Pişmiş. Bu arada şey de geldi. Bayağı demirimiz çoğalıyor arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle şu yatağımızı şuraya koyacağım. İlk önce meş yok. Meş yok. Şuraya kürek, şuraya da yatak. Aynen. Hemen videomuzu bitirelim arkadaşlar. Videomuz da 10 dakika oldu. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı, abone olmayı, bu video 20 like gelirse çok ama çok sevinirim. Şimdilik bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videolarımı izleyin. Bay bay, görüşürüz. Bir sonraki bölümde ağaç kıracağız. Bay bay.